yüz kişiyi dev bir çemberin
Tamam abi, işte ilk bunu izleyeceğiz o zaman.
içine koydum ve çemberi en son terk eden kişi beş yüz bin dolar
Bu adamın çemberlerle ilgili bir sıkıntısı vardı, hadi bakalım.
kazanacak. Kırmızı çizgiye dokunursan oyun biter. Bunun ne kadar süreceği umurumda değil. Hanginiz en son bırakırsa yarım milyon dolar kazanır.
Özür dilerim.
beş yüz bin dolar.
Affettim.
Sağcı bu adam. Mosavet mister Beast'ten mi bahsediyorum? Bir de ne alakası var amına koyayım şimdi durduk yere sağcı solcu ya.
Takvimimi boşaltmış oldum. Önümüzdeki üç hafta boyunca kafam rahat.
Ne kadar sürdüğü önemsiz. Haftalar veya aylar.
Bu çemberde ne kadar kalacaksın?
Bir Ocağa kadar işten izin aldım.
İşten altı ay izin mi aldın?
Burada gerçekten tam yüz kişi var. İçerisi ana baba günü. Yere çim serdiler. İmkanlar sonsuz diyebilirim. Harika bir ortam.
Yapılacak akıllıca olan tek şey ödüle alışma sürecini başlatmak.
Bu adam şimdiden çıkmayı düşünüyor. İlk kaybedenimiz olabilir.
Dürüst olacağım. Burada yüz kişi var. Kazanamayacağım. Ne anlamı var?
Hey millet! Bu
Abicim bak böyle olmayın işte ya. Böyle olmayın abi ya. Böyle Jrokez mal mısın acaba sen? Sen mal mısın acaba sen? Mal mısın acaba sen?
Soru sormuş ama.
Ben de soru sordum.
Az önce çıkmak istediğini söyledi. Tamam.
Oo, hadi bas şuna. Hadi.
Oyunu çok erken bıraktı. Çıkıyor. Oh. İlk bırakan olsan da yine de bir ödül alacaksın. Burada bekle.
Vay! Tebrik ederim dostum.
Tebrik ederim. İlk çıkan olduğun için yepyeni bir araba kazandın.
İlk kaybedenin araba kazanacağını kim bilebilirdi?
Biri gitti, dürüst olacağım. Onun ilk olacağını
Adam araba kazandı amına koyayım.
biliyordum. Zayıflığı daha en başından belliydi.
Büyük bir mora.
Herkes bu kadar zayıfsa kısa sürede gideceklerdir.
Güncelleme zamanı. doksan dokuz kaldı. İyi şanslar. Rastgele bir ödül kazanabileceklerini bilmek kesinlikle birkaç kişiyi yıprattı ve birkaç saat sonra işler biraz duygusallaştı.
Bu benim hayatımı değiştirecek. Yarın bu paranın büyük bir kısmıyla faturalarımı ödeyeceğim. Çok teşekkür ederim.
Aa, Bunu beklemiyordum.
Aga be.
Çok teşekkür ederim.
Ağlamak üzereyim. E, Videonun sonunda yarım milyon doları kazanan kişinin nasıl tepki vereceğini görmek için sabırsızlanıyorum.
Bahisleri yükseltmek üzereyiz.
Niye chatten hü yazıyorsunuz abi? Kız ağlıyor ya. Chatten hü yazıyorlar ya. Dalga geçiyorlar kızla bir de ya.
Abi sana priz al verseydi ağlar mıydın?
Ağlamazdım abi. Ama beş yüz bin dolar değerinde e, prizli bir çanta verseydi ağlardım abi.
Umarım filet mignon seversiniz çünkü hepinize biftek aldı.
üçlü priz.
Hey! Buyurun.
Filet mignon dediler.
Bir tomar paranın içinde gelişi güzel bir şekilde biftek yiyoruz.
Bizi böyle besleyeceklerse yılın geri kalanını burada geçirebilirim.
Şu anda ilk günün gecesi ve doksan dört kişi hala burada. Sabah onlar için bir sürprizim olduğunu bilmiyorlar. Şimdi sürprizi açıklama zamanı. Her günün sonunda çemberi biraz küçülteceğiz. Yeni sınır... Bu iyi mi? E, biraz daha yapacağım. Tamam, devam edeceğim ve sizin için dolduracağım.
Hepsini sen mi yapacaksın?
Çekimi kestiğimizde bunu başkası yapacak.
Bunu Nolan'a yaptırdık.
Yeni çemberi gördükten sonra birkaç kişi dağılmaya başladı.
Vay vay Jimmy Jimmy.
Onunla taş, kağıt, makas oynayacaksın ve kaybedersen dışarı çıkacaksın.
Jimmy, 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 Jimmy.
Şaka mı yapıyorsun?
Taş, kağıt, makas, ateş.
Oo! Tek bir taş kağıt makas oyununda beş yüz bin dolar kaybettiğinizi hayal edin.
Bu şimdiye kadarki en aptalca şeydi. Hiçbir artısı yoktu.
Birbiri ardına çıkmaya başladılar. Çoğu insan için çember içinde iki gün üst sınır gibi duruyor.
Abi neden çıkıyorlar ya?
Ciddileşiyor.
İkinci günün gecesi ve Carl biraz sorun çıkarmaya karar verdi.
İş. İşte gidiyor. Sanırım adamlardan biri çizgiyi aştı. Bu mümkün.
İnanılmaz.
Oo dostum.
Aa, inanamıyorum. Buna yarım milyon dolarlık meyveli atıştırmalık diyebiliriz.
Sakızları kimin attığını bilmiyorum.
Abi adamı...
Sadece yarışmacılar değil, biz de buradaki üçüncü günümüzü tamamlıyoruz. Ben o karavanda uyuyorum.
Moral biraz düşüyor.
Yulaf ezmesinden daha iyi bir kahvaltı ümit ediyorum.
Canım sıkılmaya başladı.
Yulaf ezmesi sevmiyorum. Tadı ıslak karton gibi. Doğrusu bu oldukça kaba.
Çember yine küçülecek. Bu dört gözle beklediğim bir şey değil.
Üçüncü günün başlangıcı ve çemberi tekrar küçültmeliyiz.
Oo.
Bekle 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 bekle. Emin misin?
Evet.
Tamam. Ver. Bunu bir daha Chandler'a emanet etmeyeceğim. Chandler hattı çok uzun tuttu. Bu biraz sıkıcı. Şimdi çember tamamen boyandı. Gördüğünüz gibi bu çemberden çok fazla alan çaldık. Ve biz boyarken biri ayrıldı. İşte görüntüsü. Size bir seçenek sunmak istiyorum. beş dakika içinde biri çıkarsa hepinize Beast Burger vereceğim. Çıkmazsa akşam yemeğinde yulaf ezmesi.
Oo!
Seçim yüzde yüz size kalmış çocuklar. İyi eğlenceler.
Beast Burger istiyor musunuz?
Evet! Evet! Takım için kendini feda etmek üzere.
Evet,
beş dakika içinde başka biri daha çıkarsa yanında patates kızartması da var.
Bir fikrim var. C J! C J!
C J! C J! C J!
C J!
Evet! Evet. En azından patates kızartmam var.
Bu meydan okuma boyunca insanlara bazı görevler vermemiz halinde işleri karıştıracakları ve çizgiye basacaklarını fark ettik. İşte bu yüzden bazı insanları dışarı çıkarabilecek miyiz diye görmek için bu kaleyi kurduk.
Abicim ne yap?
Bildiğim bütün duaları okuyorum.
Tam şuraya bastın.
Aa!
Futbol oyunu işe yaradı.
Basmış abi.
Dördüncü günümüz başlıyor. Bu yüzden çemberi tekrar...
O dayı çok iyiydi ya. Şöyle arkasına yaslanayım derken böyle evet. Şeye gitti ya, çizgiyle gitti ya amına koyayım.
Evet, sefasına gitti.
Tam salak ya.
Küçültmeliyiz. Chandler, sana güveneceğim. Oo. Bu beklediğimden neredeyse bir metre daha fazla. Bittiğinde görüşürüz. İşte bitti. Alanı boyamak sadece iki saniye sürdü.
Bu bir yalan.
Sihir gibi.
Yalan söylüyorsun.
Biri çıkalı birkaç saat oldu Carl.
Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Şimdi size biraz müzik yayını yapacağım.
Aşırı irite.
Bu sadece on saatlik bir döngü.
Bu birinin dışarı çıkmasını sağlar mı?
Kulağıma müzik gibi geliyor çünkü her seferinde ertelemeye basıyorum.
Sence bu yüzden biri ayrılır mı?
Buradan kimse ayrılmaz.
Evet.
Yeni bir iPhone için dışarı çıkacağını mı söylüyorsun?
Evet, yeni bir telefona çok ihtiyacım var.
Al bakalım. Gün batımına doğru sürüyorlar.
Artık çıktığına göre bunu çalmaya devam edeceğim. Alarm sesini beğenmediler. Şimdi on saatlik çığlık atan adam sesini paylaşıyorum.
Sadece konuşmak istiyoruz.
Merhaba.
Hadi içeri sokun. Etmeyin. Bunu hak etti. Hadi. Evet.
Kar. Dışarı.
Hadi. Hadi.
Dışarı çık, seni koruyorum.
Hadi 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 hadi. Evet.
Beşinci gündeyiz.
Bu çığlık atarak uyandığımız o kabuslardan
Sen de bize yapsana bunun gibi şeyler, para kazanak. Ne güzel ya Kaan, harika düşünmüşsün böyle bir şey.
farksız bir durum.
Yeter.
Yalan yok, hızım kesiliyor ama devam etmeye çalışacağım.
Pekala millet, saatin kaç olduğunu biliyor musunuz? Bu çemberi küçültmeliyiz. Tam buraya.
Niye birbirlerini dışarı atmıyorlar? Yasak.
Montaj bu.
Harekete geçebilirim.
İnsanlar telef oluyorsa çember küçülmeye devam edecek demektir.
Yarısı gitti.
Hayır. Oh.
Abi
Çim topu tüm zihinsel kapasitemi ele geçirdi. Tek düşündüğüm bu.
Her saniye beyin hücrelerimi kaybediyorum. Az önce onu gitti.
Altıncı güne her zamanki gibi çemberi daraltarak başladık. Çok fazla almamı istedikleri için ben sadece biraz küçülteceğim. Sonra bir hata yaptım ve Nolan'ı göreve getirdim.
Bakın, eğer poponuz çimlere değerse gidersiniz.
Beş saniye oldu ve şimdiden kışkırttı.
Yeni kural. Nolan'la dalga geçmek yok.
Ayakta durma kuralı bir yarışmacının sonu oldu. Üzgünüm dostum.
Simon diyor ki kendi yüzüne vur. <laughs> Simon diyor ki şınav çek.
Karnım yere değmeden şınav çekemiyorum. Bu yüzden yapmayacağım.
Tamam, sen hariç. Dizin yere değdi. Maalesef diziniz yere değdi. İşte bin doların. Çok fazla gücüm var. Jimmy böyle mi hissediyor?
Parti ışıklarının niye açık olduğunu biliyor musunuz? Çünkü bu çemberin içinde tam bir hafta hayatta kaldınız. Çemberde geçen bir haftayı kutlamak için onlara ödül olarak Tesla kazanma şansı vermeye karar verdim. Kim Tesla ister? Huu! Çocuklar özel bir muşamba çıkarıyorlar. Şu andan itibaren hepiniz bu şeyin üzerinde yürüyebilirsiniz. Buna binip Tesla'ya yere değmeden dokunabilirsen araba senindir. Hazır mısın? Yapmayacak mısın?
Bu korkutucu dostum.
Tamam, bunu deneyecek.
Tamam.
Herkes geri çekilsin.
Koşacak. Oh.
İşte deniyor. Hadi. Başarabilecek mi?
Oo.
Aa, hayır. Bu Tesla'yı kazanmak için bir ekip adeta mühendislik hesapları yapıyor. Tamam, lastiğe çıktı. Onu fırlatmak üzereler. Aa, hayır.
Oo.
Aa, bekle. Ha, dışarı çıkmış olabilirsin. Aa, çıktın. Sanırım çıktın dostum. Millet, mola veriyoruz. Görüntüleri gözden geçirmeliyiz. Ne yazık ki Corey sınırı aşmış.
Ah
Bin doları boş ver, ona beş bin dolar ver. Başkalarını kendinden üstün tuttuğun için teşekkür ederim. Sonunda Eric'in de yardımıyla Jack düşünülemez olanı yaptı. Olacak mı? Ya başardı!
İşte bu!
Evet. Sene, bu artık senin adamın.
Aman tanrım.
<laughs>
Tebrik ederim. Eski arabamı atacağım.
Yardım etmek zorundaydık. Adam bir Tesla kazandı. İnanılmaz gurur duyuyorum.
Tesla'yı getirmeden önce tam otuz altı kişiydik. Şimdi otuz ikiye düştük. Sayımız azalıyor. sekizinci gün ve farklı bir şey gerekiyordu. Bu yüzden yarışmacıları tişört renklerine göre dörde böldük. Bugün sekizinci gün ve şu ana kadar kimse ayrılmadı. Bu yüzden bu gizemli çarkı yaptım çünkü birilerini dışarı çıkarmamız gerek. Kim döndürmek ister?
Hey dostum, Ben çevireceğim.
Kuvvetli döndür. Yarım dönüşü kabul etmem. İşte dediğim buydu. Ha? Tebrik ederim. Az önce üç bin dolar kazandın.
Biliyor musunuz? Az önce üç bin kazandı ve tekrar çeviriyor.
David. Tamam, bir görelim. Ha? Ha? Oh! Sonsuz bir para hilesi buldu. Ha, ha. Bu da ne? Ha, bunu tekrarlamayı nasıl başarıyor?
Jimmy insanları dışarı çıkarmalıyız diyerek geldi ama David üç çanta dolusu para kaptı.
Hayır, bu olamaz.
Daha kötü olabileceğini sanmıyorum.
Dokuzuncu gün ve akşam bir kişiyi daha Hayır, bu olamaz.
Adam ne para kazandı? Lan! Çıktı biri.
Daha kötü olabileceğini sanmıyorum.
İşte.
Dokuzuncu
O değil, o değil.
Abi değiyor.
Kasası var.
Değiyor abi.
Abi onlar zoom atıp bakıyorlar.
Bana ne abi, değiyor abi.
Yok abi, GoPro
Hak G G, Hak G G, Hak G G, Hak G G.
Abi
gün ve akşam bir kişiyi daha kaybettik.
La bağırıyorum
Ama sonra hiç beklemediğim
Lan ne alakası var ırkçılıkla? Adamın eli değdi oraya be. Irkçı diyorlar ya.
bir şey oldu.
Abi inanılmazsın.
Aman tanrım.
Benimle evlenir
Abla elinde para tutuyorsun ya bir de bir yandan. Kaç para tutuyor?
Bunun geleceğini biliyor muydun?
Hayır.
İsmail, İsmail sana bir şey diyeceğim.
Onları
Efendim.
Senden bir şey istiyorum.
Tamam.
Beni bir tane mister Beast videosuna çıkar lan.
Dur tamam, arıyorum hemen.
Gerekli gerekli ayarlamaları benim için yapar mısın İsmail?
Yapıyorum, dur.
Sağ ol.
Abi sen nasıl İngilizce konuşacaksın orada?
Eyvallah.
İban, İban atıyorum bu arada.
Hey, I can speak English very well, man.
İngilizcesi iyi lan.
I can speak English, bro, okay? Thanks.
Really?
Tebrik ederim. Bence evlilik hediyesi vermemiz gerekir ve bu çantada on bin dolar var.
Bak.
Baba bu adam böyle kutularla falan mı geziyor? Böyle nakit para kutularıyla falan mı geziyor bu adam?
Sahte para.
Nasıl, nasıl sahte para abi? Bayağı nakit getiriyor ya.
Dokuz gündür bir çemberin içindeyim ama bundan daha mutlu olamazdım.
Onlar sahte para.
Şimdi çok önemli bir mesajın zamanı geldi. Diğer yarısını yazamayacak kadar tembeliz ama yine de abone olmalısınız. Abone oldunuz mu? İşte tam da bu yüzden buradalar. Düğmeye basın. Woo! Ve şimdi çemberi küçültme zamanına geldik. Ya da sınır genişletme de diyebiliriz. Şimdi zor kısmı anlatacağım. Daha önce onlardan eşleşmelerini istemiştim ve şimdi gün boyunca çiftleri birbirine bantlayacağız. Günün geri kalanında artık oturamazsınız millet.
Dokuzuncu gün ve tahmin edin bize ne yaptılar.
Evet.
Hadi gidelim.
Sonsuza dek birlikte.
Birlikte sonsuza dek.
Dek sonsuza birlikte.
Aa dostum benim.
Nasıl hissediyorsun?
Ortağımı pek sevmiyorum. Bu yüzden biraz zor olacak.
Bu çok tuhaf.
Kuralları açıkladığım sırada bu oldu. Ve tekrarında da görebileceğiniz üzere çizgiye basıyor. Hadi ama Neil. Adam önce bir Lamborghini kaybetti ve şimdi de yarım milyon dolar. Neil dostum, görüntüleri izledim ve basmışsın. Üzgünüm Neil.
Tamam, sanırım çıkmam gerekiyor.
İşte iki bin dolar.
Ah, bu üzücü.
Hadi. Sorun ne?
İlk günden beri son ikide olacağız diyorduk. Ve son anda yanında olmak istiyordum. Ama bu bir oyun.
Akira'yı daha önce hiç bu kadar kararlı görmemiştim. Bunu kazanacak gibi duruyor.
Not edin, bu adam bu meydan okumayı kazanacak. Söz veriyorum. Başaracaksın Akira.
Çocuklar, denge aletini ortaya koyun.
Vay be.
İşte geliyor. Şimdi burada...
Paralar formalite icabı diye biliyorum. Kazananlara çek yazıyormuş. Ya o da olabilir. Ama veriyordur yani.
Öyle, öyle, öyle.
Nakit on bin dolar var. Ve buraya koyacağım. İsteyen on bin dolar.
Bunun nasıl dokuz gün sürdüğünü düşünmeyin. Ve düşerseniz hepsi boşuna gider. Oo, işte böyle.
Oğlum sen geri zekalı mısın? Sonuna kadar geldin lan mal.
Bakalım David'in şansı devam edebilecek mi? Duruşuna bakınca jimnastik yaptığını anlıyorum.
Çocuk dokuz bin dolar kazandı zaten.
Evet yapıyorum.
Görebiliyorum. Çok sakin görünüyorsun. Tamam. Sen de. Sallanıyor. Sallanıyor.
Ağırlığını dengeliyor.
Neden bir jimnastikçi denge oyununu aldık ki? Aa.
Oh.
Evet.
Evet. Başardı.
David henüz çemberden ayrılmadan tam on dokuz bin dolar kazandı. Adı David olmayan başka biri denemek isterse diye işte on bin dolar daha. Ve işte çıktı. Dönüyor, gayet iyi gidiyor. Dengesi yerinde. Neden herkes beni soyuyor?
Sana kolay olduğunu söylemiştim.
Çocuklar çocuklar denge tahtası gitmedi. Bu düşündüğüm gibi gitmedi. İçinde yüz kişi olan çember başlangıçta böyle görünüyordu. Ve şimdi dokuzuncu günde sadece yirmi beş kişiyle böyle görünüyor. onuncu günde çemberi karma karışık hale getirmeye karar verdik. Ve bu noktada en şanslı yarışmacımız David'den gerçekten tuhaf bir istek geldi. Sihirli sekiz topunu istedi.
Şimdi çıkmalı mıyım yoksa devam mı etmeliyim bunu soracağım. Sihirli sekiz top. Çemberi hemen terk etmeli miyim? Ha dostum. Oo.
Evet demeni öneriyor. Kesinlikle evet yazıyor.
Tebrik ederim.
Adam on dokuz bin kazandı abi.
Kazandığın on dokuz binin üzerine bir beş bin daha kazandın. Sihirli sekiz topu sallamak isteyen başka biri?
yirmi dört bin.
Hayır, iyi.
Tam dört çanta dolusu parayla gidiyor.
Bunun bir parçası olduğum için mutluyum.
Eğlenmene sevindim. Şey getirin.
Şeyler geliyor.
Balonların çoğu eğlenceli ödüller içeriyor. Bazı balonların cezaları var. Cezalar göz bağlamadan dev bir ayakkabı giymeye kadar gidebiliyor.
Dostum sence hangisine gitmeliyim? Şu.
Gece yarısından önce yüz şınav çekmen gerek.
Ya benim hatam.
Diğer yarışmacılar ödüller kazandı. Az önce bir go-kart kazandı.
Oha!
Oha,
iki bin dolar kazandın. Al bakalım. Bazı yarışmacılar balonla biraz sorun yaşadı. Hey! Yastık ve battaniye.
Sonunda uyuyabileceğim.
Aa hayır olamaz.
Ah! Hey, klasiden kötü değilsin.
Hey!
İstediğin zaman Japon balığı yiyebilirsin. Japon balığını kim sever?
Ben severim.
Sabaha kadar ayaklarını birine bantlamalısın. Sabaha kadar lastik salıncakta otur.
Sabah ne?
Sabaha kadar ayaklarını
Chatten biri <laughs> olsa var ya şurada.
birine bantlamalısın. Sabaha kadar lastik salıncakta oturmak zorundasın. Ve şimdi balon duvarı ile
Chat'ime ben ben ben.
işimiz bitti. Bu eğlenceliydi.
Unutma, yere dokunursan...
Baksana kusursuz Kadir ne yazdı? Pis herif, pis herif, pis. Ağzıma bağlasın diyor pis insan.
Gidersin.
Evet efendim. Ha, bunu atlatacağız. Bunu alacağız.
Bu adam Haktan'a benziyor lan adam.
Çemberde uzun bir gece daha.
Kızın günlük
Bakalım nasıl dayanacaklar.
Beşiğime hoş geldiniz. Buradan nefret ediyorum.
Saat altı. Ayakkabını çıkarabilirsin. Battaniye ve yastığı da almam gerekiyor. Üzgünüm. Kusura bakma.
Bu gülünç hale geliyor.
Onlar işi pişirmiş.
Dün gece lastikte sallanan adam bile oyun dışı kalmadı. İşleri daha da zorlaştırmalıyız. yirmi kişi kaldınız ve bende yirmi küçük çimen çemberi var.
Oldukça küçük.
Aynen öyle. Ve kalan bütün yarışmacıların bunlardan birine
Bence gayet devasa bir çember bu arada.
çıkmak için on saniyesi var.
Götün mü büyüktü çember mi?
Çocuklar çemberi doldurun. Birkaç dakika içinde dışarı çıkan herkese nakit olarak on bin dolar vereceğim. Çıkmazsanız önümüzdeki yirmi dört saat için ödül iki bine iner. Gecenin kalanında hiçbir şey yapmıyoruz ve yarın da pek bir şey yapmayacağız. Sadece duruyoruz. İmkanınız varken kabul edin derim.
Kaç dakikamız var?
üç ya da dört. İyi eğlenceler.
Bu çılgın bir ultimatom.
Hayır, gitmiyorum.
on bin için gitmek mi yoksa yirmi dört saat boyunca savaşmak mı? Göreceğiz.
Hocam yorulmuşsam yani ee, devam edecek gücüm siktir lan, ben sonuna kadar kalırdım amına koyayım.
Abi ya, Gidemezsin abi.
Lan yürü git, ben sonuna kadar kalırdım oğlum.
Sen Yanlışlıkla basan
lan ben hayır abi, ben sonuna kadar devam ederdim lan ben.
Abi sen nerede gittin biliyor musun?
Nerede gittin?
Beast, Beast Burger'de gittin sen.
Beast Burger'de ben çıktım.
Sen yulafta bile gidebilirsin abi.
ben, Ben çıkarım direkt amına koyayım.
Bu teklif sadece üç dakika geçerli.
Uzun zamandır buradayım. Bu zor bir karar.
Bunu düşünüyor.
Bir PlayStation beş ekleyebilir misin?
Tabii ki senin için ekliyorum.
Evet, az önce dışarı çıktı.
William az önce bıraktı. Bir adım daha yaklaştık arkadaşlar.
İnanamıyorum, William çıktı mı gerçekten?
T C P ne yapıyor la?
İnanamıyorum ya.
Bili on bin dolara kaybettik.
Yüzündeki gülümseme çok büyük.
Bu insanlar düşündüğümden daha zorlu. Acaba on bini almadığı için pişman olan var mı?
Alsaydım kendimi affedebilir miydim bilmiyorum.
on bini almalıydın. En akıllıca karar sayılmaz ama ben de en zeki adam değilim.
PlayStation beşi koymasaydın gitmezdim. Bu bir gerçek.
Şimdi gerçekten yapabileceğimiz tek şey beklemek.
İşte şimdi sıkıntı abi.
Akira, Tam olarak on saattir ayaktasın. Ne oluyor?
Artık dayanamıyorum ve geleceğimi düşünmeliyim.
Herkese bol şans. Ha geri zekalı işte kanka, geri zekalı. on bin doları niye alıp çıkmadın? Ey salak. Ey salak.
Ama yarışmasını kazandı ya.
on bin doları niye almadın? Ey salak.
on bin dolar aldı abi.
Mal mal işte.
Tam on sekiz saattir ayaktayım. Artık hiç eğlenmiyorum.
Mental ve fiziksel olarak hala işin içindeyim.
Başımdan aşağı defalarca soğuk su döktüm. Kendimi yirmi kere tokatladım. Hiçbir yere gitmiyorum.
Tamam, dizüstü bilgisayarı görüyorsunuz. Şuradaki çimen parçasını görüyor musun?
Anladım. Evet görüyorum.
Tek bir çim parçası da olsa dışına çıkmışsın.
Abi bu da ayıp be.
E senin
E bu da ayıp be amına koyayım ya.
Aa düşüyor.
Resmi olarak yirmi dört saattir ayaktasınız. Küçük adanı nasıl buluyorsun?
Geniş bir alan sayılmaz.
Onları daha da küçültmenin zamanı geldi.
Harika.
Ayaklarınızın boyutunu aldık. Gördüğünüz gibi ayağından çok az daha büyük. Üstüne çıkmak için on saniyeniz var. Sayılarını ona indirmeye çalışıyoruz. Umarım bu teklif diğerlerini korkutur ve devam edebileceğimiz sayıya ineriz. Birkaç dakika içinde biri çıkarsa ona on bin bir dolar vereceğim. Başka bir gün görmek için fazladan bir dolar. Aa, çıktı bile. Tamam, bir kişi çıktı. Hayır, iki kişi. Oh, az daha düşürüyordum. Bir kişi daha. Devam edelim. Biri daha. Oh, boy, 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 boy.
Hadi boy. Aa, aa, evet.
Aa, Şu anda son ondasınız. Yarım milyon doları kazandığını sandı. Etrafa bak. Rakiplerinin sayısı ondan az ve yarım milyon dolar tam burada. İyi şanslar millet. Biriniz bunu kazanacak.
Bundan önce çok yorgundum. Şimdi ilk ondayım ve iki gün daha kalabilirim.
on ikinci günün sonundayız ve size bu soru işaretinin neden burada olduğunu gösterme zamanı geldi.
Soru işareti neden orada?
Öğrenmek üzeresin. Zamanı geldi. Yüzyılın olay örgüsüne hazırlanın. Uh. Bu video aslında iki bölümden oluşuyor ve bu sadece bir numaralı bölümdü.
Olamaz.
Yarım milyon doları kimin kazandığını öğrenmek için bir yakalama oyunu oynayacağız. Bu gece iyi bir uyku çektiğinizden emin olun çünkü yarın hayatınızın en önemli günü olacak. Henüz yapmadıysanız abone ol düğmesine basın. Böylece bir sonraki videoda kimin yarım milyon doları kazandığını görebilirsiniz. Görüşmek üzere millet.
Video dedim böyle birleştirilir.
Vay be.
Berk abinin yaptığı tarzlar işte.
Vay be.